Herkese merhabalar. Yağmur'un Nefis Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizler için yoğurtlu bulgur köftesi tarifimi hazırladım. Yıllardır bu tarifle yaparım. Asla dağılmaz ve tam ölçülü bir tariftir. Sizler için hemen malzeme listesini sayalım. 5 su bardağı ince köftelik esmer bulgurumuz var. 3 yemek kaşığı unumuz, 1 adet yumurta kullanıyorum. 2 yemek kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 yemek kaşığı tuz, 2 su bardağı irmik kullanıyorum. Suyu azar azar ilave edeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen tarifime başlıyorum. Yoğurma kabının içerisine 5 su bardağı köftelik bulgurumuzu alıyorum. İçerisine 2 su bardağı irmiği de ilave ediyorum. Salça, pul biber, tuzu, yumurtayı alıp yoğurmaya başlıyorum. Unu daha sonra ilave edeceğiz. Suyu azar azar ilave ederek köfte hamurumuzu güzelce yoğuralım. Köftemizi yoğurdum. Üzerine 3 yemek kaşığı unu alıp biraz daha yoğuralım. Köftemiz özleşene kadar güzel bir şekilde yoğuralım. Kaynayan suyumuzun içerisine 1 yemek kaşığı tuzu atıp yuvarladığımız köfteleri içerisine atıyorum. Köftelerimiz yumuşayıp haşlanana kadar 15-20 dakika boyunca pişirelim. Uygun bir tavaya yarım çay bardağı sıvı yağ aldım. Üzerine salça, pul biber ve nane atıp üzeri için sosumuzu hazırladım. Köftelerimizi yoğurduktan sonra şekil vermeye başladım. Şu anda devamını yapmaya devam ediyorum. Elimle böyle küçük küçük yuvarlayıp borcamın içerisine aldım. Birazdan pişirmeye başlayacağım.
Köftemizi pişirdikten sonra soğumaya bıraktık. Soğuduktan sonra servis tabağına aldım arkadaşlar. Üzerine sarımsaklı yoğurdumuzu hazırlamıştım. Üzerine sarımsaklı yoğurttan gezdirerek döküyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Geri dönüş yapmaya çalışırım. Üzerine hazırladığımız sostan gezdirerek döküyorum. Videolarımı sonuna kadar izlemeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumlarını her zaman bekliyorum. Bir sonraki tarifimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.